Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma, bağır. Kaçan bir kul gördünüz mü ey insanlar de. Tertemiz kokan bir kul gördünüz mü? Ay parçası bir yüzü var. Baştan başa fitne. Savaş vakti tez gider de tellal. Barış vakti uysal olur de. Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma bağır. İnce boylu, güler yüzlü, tatlı sözlü, tez canlı, çevik bir kul gördünüz mü? Sırtında bir al kaftan taşıyor. Kucağında bir rebap, elinde bir yay var de tellal. Çaldığı hep güzel, hep sıcak havalar de. Nerede bir topluluk görürsen tellal, hiç durma, bağır. Onun bağından bir meyve devşiren var mı ey insanlar de. Onun gül bahçesinden bir demet gül deren var mı? İş ki çıksın bir habercik getirsin biri ondan bana, tellal. Çıksın biri ondan bana bir şeyler desin iş ki. Söyle. Verdim canımı ona gitti. Tellal. Verdim. Ona gitti. Verdim. Ona gitti.